11 Temmuz 1995 Srebrenica katliamı Avrupa'nın kalbinde, dünyanın gözü önünde. Sırp güçleri Birleşmiş Milletler korumasındaki Srebrenica'da 8.000'den fazla Bosnalı Müslüman erkeği katletti. Ratko Mladiç liderliğindeki Sırplar Srebrenica'nın güneyini bombalamaya başladı. Kasabaya giren Sırplar, Bosnalılardan silahlarını teslim etmelerini istedi. Sırplar, Srebrenica'daki Hollandalı barış gücü askerlerini rehin aldı. Barış gücü askerleri NATO'dan hava desteği talep etti. Sırplar ellerindeki Hollandalı askerleri öldürmekle tehdit etti. NATO'dan yeterli destek gelmedi. Müslümanlar ellerindeki silahları teslim etmeyi kabul etti. Sırplar 12 ila 77 yaş arası erkekleri diğerlerinden ayırmaya başladı. 30 saat içinde 33 bin kadın ve çocuk otobüslere bindirilip götürüldü. Binlerce erkek kamyonlarda ve depolarda hapsedildi. Hollandalı barış gücü askerleri Potocari'deki kasabayı terk etti. Geride kalan 5000 Müslüman Bosnalı Sırplar tarafından katledildi. Geceye doğru ormana kaçarken yakalanan yüzlerce Bosnalı katledildi. Srebrenica ve çevresinde 1000 Bosnalı daha öldürüldü.
Sauro mama bo babo, Sauro ma odaye, Sauro mama bo babo. Edelezi, edelezi, Sauro ma odaye. Oro kelena, oro kelena, dile kerena. Sauro oro kelena, oro kelena, dile kerena. Sauro mama bo babo, Sauro ma odaye, Sauro mama bo babo. Edelezi, edelezi, Sauro ma odaye.